Dizi part sayılmaz bence. Öbüründe dizi part demiştim. Bu ev turu. Evimiz bu şekilde. Ben bu evi kabul ettim. Böyle kabul ettim derken pardon. Bence böyle evler de güzel. Ben bu üçünün arasında kalıyorum. Bu evi de bir saniye. Tablet kalemi kapalı. Şu evi de tavsiye ediyorum ama bu ev benim... Ah ne girdi? Neyse bir şey olmaz. Bu ev eğer benim dediğim bir saniye girip gelsin. Dur anlatayım. Bu benim ev hani ben Pinterest, evet bu ev. Ben Pinterest'ten bakmıştım. Şurada çok güzel bir yatak vardı. Ben de hoşuma gitti. Ben o yüzden bu evi istedim. Normalde bu evi hiç kullanmıyorum. Yani kullanıyorum da çok kullanmıyorum. Yani böyle balkonlu size de tavsiye ederim çünkü güzel. Niye sepete girdin? Neyse evimiz o, gördünüz. Oynamaya başlamış. <laughs> Öf yeter ya. Şuna bakın. Açık görüyorsunuz. Ben bu arada diz çekmek için yeni kalem alacağım. Evimiz şu. Birinci kattan başlayalım. Böyle bizim ev. Bu arada arkadaşlar ben işte bir sınıf atlayınca yani mesela ben kaça gideyim? 7'ye gidiyorum, 8'e giderken şöyle görmeyin. 7'ye gidiyorum, 8'e giderken mesela odamız abimle değişecek. Ben tek odada yaşayacağım. Yani tek oda duracağım buraya yani. O da farklı odada. Neyse. Girişimiz bu şekildedir. Buraya bakmayın. Bir şuna. Sonra bura böyle. Bura böyle. İçleri şöyle. Bir tane suluk bulmuşum. Bakın hatta onu da koyayım. Buldum sonunda bir tane standı suluğum oldu. Neyse. Sonra böyle mutfağım var. Böyle oturma odası var. Oturma odası çok boş geldiği için buraları doldurdum. Böyle tuvaletim var. Anne baba odamız var şöyle. Şimdi ikinci kat. Bu arada asansörün içini de dolduracaktım. Şu an boş ama dolduracağım yani. Şöyle. Girdiğimiz gibi böyle bir yer karşılıyor. Sonra böyle bir yer. Sonra bura kızların odası. Ben kızların odasını çok abartıyorum. Bura küçük çocuğun odası. Bura en küçük çocuğun odası. Burada abi falan odası. Dizi hemen geliyor. Görüşürüz.